Bugün beş Ağustos Sivaslılar Günü. Söz mikrofon onlarda olacak. Haydi başlayalım bakalım.
Ben Sivaslı değilim ki.
Ne mutlu Sivaslıyım diyebilene. Güzel memleketimiz, güzel insanlarımız. Ne diyebilirim? Ne mutlu bizi burada bulmak, bulunmaktan mutluyuz. Normalde gurbette yaşıyoruz. Memleketimize her sene seve seve geliyoruz.
Memleket hasreti çekiyoruz tabii ki. Sivas'ımız bambaşka. Ben çok şehirler gördüm, gezdim ama Sivas kesinlikle bambaşka bir memleket.
Evet, Sivas'ın günü kutlu olsun. İşte dediğimiz gibi gurbetten geliyoruz ve Sivas'ın hasretini çekiyoruz.
Sivas çok tarihi bir vilayet. Çok güzel bir vilayet. Herkes gelirse burada ağırlansın. Misafirperver Sivas halkı.
Gelmezlerse?
Gelmezse bir şey diyemem. Gelme, ama gelmeni istiyorum.
Vallahi ben böyle bir günü duyduğumda da öyle öyle şahit oldum. Şimdiye kadar öyle bir duymadığım bir tek geliyor. Vallahi ben hiç kutlamadım, hiç de görmedim.
Peki Sivaslılar için bir şey söyleyelim efendim buradan.
Ama çok güzel bir şey.
Sivaslılar için bir şey söyleyin.
Sivaslar Türkiye'nin her tarafında Sivaslı. En çok sevdiğim memleket Sivas'tı. Sivas'ta yaşamasını çok seviyorum, Sivas'ı çok seviyorum.
Vatanımızın birliği, beraberliği, bunlar Allah'a çok şükür.
Ne diyeyim ki? <laughs> Sivaslılar herkes kendini beğenmiş.
Öyleler mi?
Öyle zannediyorum.
Siz nerelisiniz efendim?
Ben de Sivaslıyım.
Aa, Sivas'ta olup da Sivas'a eleştiri getirdiniz şu an. Çok şaşırdık.
E tabii. Çünkü getirmem lazım. Hiç birbirlerini tutmuyorlar. Yani diğer vilayetlere göre Sivas vilayeti birbirini tutmuyor. Yardımcı olmuyor birbirlerine.
Yiğidoların günü bugün beş Ağustos.
Ben e, Sivas'ta doğdum, büyüdüm. Denizli'de yaşıyorum, İzmir'de yaşıyorum. E, Kayseri'nin nüfusu kırk binken Sivas'ın nüfusu otuz beş bindi. Sivas'ı geldim gördüm ki büyük bir köye dönmüş yani. Yıllarca Sivas'a bir şey yapılmamış, gelişmemiş. Kayseri'de üç yüz bin e, yakın Sivaslı yaşıyor. İstanbul'da bir buçuk milyon Sivaslı yaşıyor. Sivas iş adamları e, buradan e, göçünü toplayıp çevre illere gidiyorlar. Sivas'a sahip çıkılmamış yani. Üzgünüm yani. Sivas'ın devlet demiryolları vardı. yirmi bin kişi çalışıyordu. Dikim evi vardı, altı bin kişi çalışıyordu. E, çimento fabrikasında on bin kişi çalışıyordu. Nerede bunlar yani? Sivas e, vatanperver, milliyetperver, vatanını, milletini seven insanlar yani. E, e, Sivas'tan hiçbir zaman hain çıkmamıştır yani.